Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Muharrem ayının idrak edildiği bu günlerde aşure hayırları da devam ediyor. Balıkesir Ülkü Ocakları da dün akşam saatlerinde Kuvayi Milliye Ateşi'nin yandığı Alaca Mescit önünde aşure dağıttı.
Ne kadar böyle?
Başkanım Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İki görüntü alalım, Ege Medya'da paylaşalım. Ne diyor? Kesinlikle diyor.
Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Balıkesir İl Başkanı Kazım Çalışkan aşure hayrı nedeniyle bir açıklama yaparak Muharrem ayını idrak etmemiz vesilesiyle aşure hayrımızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Allah cümle canlardan razı olsun. Allah Hazreti Hüseyince davamızı devam ettirmeyi nasip etsin dedi.